Geç götme.
Hani baksana.
Ha. Merhaba. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden neydi?
Pazar.
Pazar ha, pazar günü Adem okula gidecekmiş. Ondan dolayı salı günü çalışmayacak değil mi?
Hı hı.
Ha, ondan o salı günü yerine bugün mesai yaptı. Tabii mesailer genelde ücretleri farklı oluyor. O hakkı da veriyor değil mi?
Tabii.
Maşallah. Şimdi konu bugün konumuz bu araç ters cihazı.
Bakalım mı?
Bunları aküye tuttuğunuz zaman marş yaptığı zaman çalışıyor ama burada gösterge paneldeki sayılar çalışmıyor. Bir traktörün testini yapalım dedik. Makine gitti.
Yandı.
Ortalama beş yüz lira bin T L arası. Bu da ise on beş yılda dördüncü cihaz, dördüncü cihazda gitti. Bu sefer ise Çin'den sipariş verdim. Bakalım sizinle beraber açayım dedim. Hiç açmadım. Nasıl kullanıldığını da bilmiyorum. İnşallah işe yarar. Yani ödediğim paranın aynı fiyat bunlara veriyorum. Belki iyidir. Sigortası varsa iyidir, daha iyi. Bakın çantalı yine. Görmüştüm.
Güzelmiş ha.
Aynen gelmiş. Güzel mi?
Böyle tabii baksana. Böyle bak. Böyle tıkı tık tık tık.
Tamam tamam bunu getir getir. İşte, açılım yapalım diyor. Bakalım ne işe yarıyor bu?
Böyle akıyor.
Ne yapıyor?
Akıya.
Akü test ediyor.
Hmm, bu daha güzel tabii.
Oo, güzelmiş ya. Burada neymiş bu?
Bu daha güzel görüyor musun?
Şarj cihazı galiba.
Hmm.
Bu şarj yapıyordur.
Ceyrana takarsın.
Bu da kullanım kılavuzu. Türkçe yok bunda. Hep gavurca yazmış.
Bunda var mıymış? Bunda.
Defteri bile tersten başlıyor bakın. Bu da tersten başlıyor.
He.
Bu sefer de yazı da tersten başlıyor. Ey şimdi sana sesleniyorum. Bunları niye ters yaptınız? Bak burada yazıyor sayı buraya, sayı buraya gitmiş. Aa oğlum böyle bak başına yazıyor. Sayıyı ters takmışsınız. Sanırım bu kancalar.
Yani.
Neyse Çin'i boş verelim.
Olsun.
Makine güzel olsun yeter. İşte akü ters cihazı.
Tamam.
Acaba bunu test edelim. Bugün Bolat F M yirmi beş Kızıl Elma'yı test ediyor. Sahibini yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir hafta öncesinde halletmemiz gerekiyordu. Maalesef fabrikadan, e, fabrikadan motor bir de kasacıdan kasa yetişmedi. Onun ahını biraz çektim ama neyse.
Aynen.
Burada bakalım. Makine çalıştırmadan test. Buraya bakalım. Işık var mı? Buraya bakalım. Hüseyin'in gölgesi. Bu ne, pil mi var acaba bunda?
Tabii pil vardır.
Ha, yandı. G yazıyor neyse.
Geldi bak. Güzel bir şey ama.
Bunu akü diyelim. Ok yazalım. on iki ve aşağı ok yazalım. altı V de ölçüyormuş değil mi? O test ne lan? Bakalım plase. Off yani. Devam edelim bakalım.
Bu kadar yavaşsa vallahi Trim Resul will bunu çevirmek lazım ama Türkçesi yok mudur acaba, bunun ayarı var mı bilmiyorum. Kingbolen yazıyor. Kingbolen. Neyse geri gideyim. Geri. In vehicle neymiş onu bakalım. Battery test tamam. Batarya test dedik. Marş mı basmamız lazım? Hangisine basacağız?
Demek ki.
Regülatör. Oo, bunu ezberlemek lazım bekle.
Hadi gel gel.
Dur. Guard test ha.
Dur dur. Ha.
Ciğer.
Şarj testi.
Ha, dur öyle hızlı gitme öyle. Daha neyi okuduğunu
Şu
Yavaş yavaş.
bilmiyorum.
anda yok.
on iki ve yirmi ve şimdi marş basalım bir de marşı.
Bunu gösteriyor.
Kızılelma'nın marşına basalım bakalım ne çıkıyor. Motorun da ilk marşa basacağız. Bir de boştur umarım. yirmi beş H P'lik çalışmadı. Gaza bas. Oynamayalım. C R test, battery test. Bir daha yap, bir daha. Regülatör. Flat mı? Buna geri gidelim. Bunu anlamadık. Buna spiral. Geri, geri. Bazı hep geri çıkalım bir de. Kar, şarj test değil mi? Start tube test. Start tube test. Bakalım start mı yapacağız? Şimdi yapalım. Hadi start engine. Marş bas. Engine. Hiçbir şey yapmadı bu. Hiçbir şey yapmıyor.
Okey be.
Geri gidelim. Dondu ha, test ediyor galiba.
Tamam.
Bir bakalım bunu İngilizce Türkçe'ye çevriliyor mu acaba? Çevre çevre mi bakacağız şimdi?
Demek ki.
Hüseyin'e soralım. Dondu galiba.
Az bekleyin.
Multimetre açtık. Marş basıp deneyelim. Ha, off yazıyor. Gaza bas. Bas bas bas. Bas bas. Bas bas. Bas. İstop etme, daha bitmedi. Cırr gazı salma. Biraz bas.
Kardeşim abi.
Bas.
Bak bak bak. Stop edebilirsin. Şimdi burada oka kadar geldi. Yani şarj testi güzel. Şimdi marş testini yapmak lazım. Marş testi. Marşı nereden basıyor? Marş. Marşı, marş yazı basacak yeri yok burada. Marş. Böyle mi? Aa, dur. Ok. Marş yok. Başka yerden marş testi olacak. on iki ve marş testi. Setup muydu o? Start engine. Dur biraz bekleyelim, ne diyor.
Son.
Start load test değil mi? Bas bakalım şunu. Çalışsın biraz, hemen stop etme. Tamam, stop et. Hadi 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 hadi. Hadi. Time Voltage dokuz kırk altı, Starling Ability Low dokuz kırk altı iyi.
Oldu.
dokuz bin M S demek ki testi iyi, yani marş testi, ama biz buradan marş yapamıyor mu biz buradan, o da önemli, marş testi. Neyse bu güzel bir şey, yakında iyice öğreniriz. Başka bir şey var mıydı? Ne testi kaldı? Akü testine bakalım. Akü nasıl durumu bakalım. Battery test tamam.
Akü testi de olur değil mi?
Load test yok. Akü test yok mu? Yani on iki ve seksen dört güzelmiş. Güzelmiş. Şimdi marş yapıyor mu? Bakın buradan. Goa'da bakamaz. Goa'da bak. Goa, Goa'da bakalım. Ha dur. Goa marş mı basacağım? Goa ne demek? Marş basacağım. Şimdi biz bastığımız zaman marş bas bas lazım. Ha, bu yapmaz belki de. Yanar yoksa o kadar ama güzelmiş bence. on iki seksen işe yarar belki de. Tamam, bu da Öğreniriz.
Güzel öğreniriz bunu.
Kapatırsın. Evet arkadaşlar, şarj cihazımız da hayırlı olsun. İlk denemeler bu kadar. İleride sizle paylaşacağız.
Güzel.
Yani çalışmayan test edeceğiz. Şimdi şarj yapmıyor. Bir bak hadi aç orayı. O acaba şu marşlı test ediyor mu? Bak bakayım marşlı test.
Oradan.
Nerede bak?
Yapıyor. on üçe, on üçe, on üç kırka çıktı. on üç kırka. Demek ki şarjı gösteriyor. Güzelmiş. Neyse, Hüseyin'le ve de Adem Bey'le kutu açılımı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Neyle yaptık? Bola hem Bolat'ı çalıştırdık.
Valla.
İlk marşını yaptık. Hem de yeni cihazın testini yaptık. Başka bir şey mi var başka?
Güzel.
Gösterilecek bir şey var mı? O zaman diğer günler gösterdi ama cihaz işe yarıyor mu bilmiyoruz.
Evet. İyi güzel bir şey.
iki yüz A H olur mu öyle? iki yüz amper. Ha, amperi de ayarlayacağım. yüz altmış beş yap. yüz altmış beş. yüz altmış, bu yüz altmış beş tamam. Oh. Şimdi bunu mu test ediyor? Hemen end. He. yirmi.
Bunu nasıl ya?
Çalıştırıp bak. Ne yapıyor? Marş mı basıyor şimdi? Bin ne, ne çıktı demin?
Kim yapmış onu?
Ne oluyor ki?
on iki seksen ha. Marş basıyor mu? doksan yetmiş A. Onu daha ayarlamak lazım, bekle. Çalıştı. Marş mı basıyor şu anda? O marş mı o? Çalıştı bakalım. Düşüne yapayım bak. O da marş. Neyse, burayı pek bilmiyor burayı. Diğer günlerde diğerlerini araştırırız işte, araştırırız değil mi?
Tabii.
Neyse arkadaşlar, kutu açılımı yaptık.
Bunu kim yapmış?
Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Bunu kim yapmış?
Hoşçakalın. Bu yaramıyor artık.
Bunu kim yapmış? Osman.
Emin'in traktörü.
O yapmış.
Ha.